Arafta 6. Bölüm 2. Fragmanı başlarken şehir gri bir sabahla uyanıyor, kameralar Elif'in gözlerindeki karanlığı yakalarken iç sesi yavaşça yankılanıyor, her şeyi kaybettim ama yine de yürümek zorundayım. O an kapı sertçe çalınıyor ve karşısında hiç beklemediği biri beliriyor. Bu yüz geçmişin kapılarını ardına kadar açarken nefesler kesiliyor, sahne hızlıca geceye dönüyor. Yağmur sokak lambalarını yutar gibi yağarken Arda yalnız adımlarla karanlık bir sokağı geçiyor. Telefonuna gelen bilinmeyen mesaj ekranı titretiyor. Geçmiş sandığın şey yeni başlıyor. Kamera uzaklaşırken gölgeler üstüne üstüne geliyor. Keskin bir geçişle hastane koridoruna ışınlanıyoruz. Yerde kırılmış bir cam şişe, duvarlarda yankılanan çığlık, sonra bir el kanla lekelenmiş parmak uçlarını saklamaya çalışıyor. Elif titreyen sesiyle, "Bunu sen mi yaptın?" diye fısıldıyor, cevap ise bir tek bakışta saklı, acı, pişmanlık ve sessiz bir kabulleniş. Paralel sahnede Arda arabasını köprü üstünde durduruyor, şehrin ışıkları altında karar verse de veremese de kader onu çoktan seçmiş gibi, her nefes bir ihtimal, her adım uçuruma biraz daha yakın, müzik yükseliyor, tansiyon damarları parçalayacak kadar sertleşiyor. Karanlık bir odada eski bir fotoğraf masaya bırakılıyor, fotoğraftaki yüz baştan beri gizlenen sırların anahtarı gibi parlıyor. Fragman son cümleyle donar, bazı dönüşler kurtuluş değil, yeni bir cehennemin başlangıcıdır. Işıklar sönerken izleyici sadece tek bir soruyla kalır, şimdi kim yanacak, kim kurtulacak, kim sonsuza kadar arafta kalacak?